Merhabalar, Önce Çocuk T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere bebeklerde ve çocuklarda su ve sıvı tüketimiyle ilgili bazı pratik bilgiler vermeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi ilk altı ayda kesinlikle bebeklerimize anne sütünün dışında herhangi bir şey vermiyoruz. Mama almak durumunda olan bebeklerde ise gene mama hazırlanma kuralları çerçevesinde hareket ettiğimizde mamanın ozmolaritesi yani yoğunluğu ve su miktarı yeterli olacağı için ekstra bir su ihtiyacı yoktur. Ancak eğer çocuk ateşli ise, hızlı nefes alıp veriyorsa, aktivitesi artmışsa, ortam ısısı yüksek ve buna bağlı olarak sıvı miktarı, sıvı kaybı miktarı artmışsa bu durumda ekstra bir miktar su içirilebilir. Ama onun dışında kesinlikle su içirmiyoruz. Şimdi burada pratik olarak bunu takip etmenin yolu şudur. Bebek bezine idrar yaptığında koyu sarı renkte ise eğer ve kötü kokulu ise burada bebeğin su ihtiyacı karşılanmamış gibi yorumlanabilir. Bu durumda da su alımını artırabiliriz. altı ile on iki aylık dönemde ise bebeklere yarım su bardağı ile bir su bardağı, on iki aylık ile yirmi dört ay, yirmi dört aylık bebeklerde ise, ise bir ila dört su bardağı, iki ila beş yaş arası bebeklerde ise bir ila beş su bardağı arasında su teklif edebiliriz. Şimdi bu dikkat ederseniz teklif edebiliriz dedim. Çünkü bu çocuğun yaşına, kilosuna, sıvı, e, e, solunum sayısına, ateş durumuna ve aktivitesine göre değişkenlik gösterebilir, gösterebilir. Hatta bebeğin metabolizmasına göre bile sıvı ihtiyacı değişebilir, su ihtiyacı değişebilir. Diğer önemli bir nokta ise ve en önemli nokta ise zaten susuzluğumuz bizim beyinden kontrol edilen bir mekanizmaya sahiptir. Beynimizde hipotalamusta susuzluk merkezi bulunmaktadır. Dolayısıyla bebeklik dönemi dışındaki konuşma ve iletişim kabiliyeti olan bebeklerde zaten çocuk su ihtiyacını söyleyecektir. Benim dediğim bu miktarlar çocuğumuz hiç istemese, çocuğumuz hiç istemese de teklif edeceğimiz miktarlardır. Onun dışında çocuğumuz su istedikse mutlaka bu ihtiyacın karşılanması gerekmektedir. Gene daha büyük çocuklarda, tuvalete giden çocuklarda ise tuvalete idrarını yaptığı zaman koyu saman sarısı renkte ise ve köpürüyorsa bu durumda isterseniz siz beş su bardağı su vermiş olun, gene çocuğunuzun su ihtiyacını karşılamamışsınız demektir. Burada daha fazla su ihtiyacı vardır ve bunun mutlaka karşılanması gerekmektedir.
Aslında bizim idame, hayatımızı idame ettirmek için alacağımız su miktarı vücut yüzey alanına göre değişkenlik göstermektedir. Ama bu teknik bir durum olduğu için buna girmiyorum. Özetle ve pratik olarak çocuğumuzun idrarında koyuluk varsa, köpürme durumu varsa ve kötü kokulu ise pratik olarak su ihtiyacı vardır ve bunun mutlaka yerine konması gerekmektedir. Peki bebeklerde suyu ne ile verelim? Kesinlikle biberon kullanmıyoruz. Kalın kenarlı bardakla ve veya pipetli bardakla yahut da su kapları var. Onların biberon meme ucu kısmı uygun bir şekilde uç kısmı uygun oluyor. Burada onunla verebiliriz. Buradaki temel mantık şu: İleride çocuğumuz biberon kullanmasın, bardakla su içebilir hale gelsin diye bu su bar, e, su biberonları ile bunu vermemiz gerekir ki çocuğumuz ilerleyen zamanlarda bardakla su içmeyi öğrensin. Bu kısım bizim için çok çok önemli. Biberondan uzak kalmasının da diğer bir tekniğidir. Şimdi diğer bir konu ise inek sütü ya da koyun sütü gibi e, süt tüketimiyle ilgilidir. Biz biliyorsunuz bir yaşına kadar süt, tük- süt tüketimini kesinlikle önermiyoruz. Ondan sonra ise kabaca iki ila iki buçuk su bardağı kadar su, süt e, vermemiz yeterlidir. Kabaca beş yüz milim gibi aklınızda bulunması uygundur. Onun dışında daha fazla süt tüketimini kesinlikle önermiyoruz. Onun dışında bir de bazı sıvı tüketimleriyle ilgili önemli pratik noktalar var. Bunlardan bir tanesi kesinlikle çikolatalı, çilekli ve benzeri meyve aromalı sütleri önermiyoruz. Çünkü bunların içerisinde yüksek düzeyde şeker bulunur. Dolayısıyla çocuğumuzun biz bunları verdiğimiz zaman diğer meyve suları, gazlı içecekleri de üstü örtülü bir şekilde teşvik etmiş oluyoruz. Dolayısıyla şekerli, katkılı biz süt tüketimini kesinlikle önermiyoruz. Bakın bizim hedefimiz şu: Büyüdükçe çocuğun tamamen suya kayması, saf, temiz, temiz doğal suyu bardakla içiyor olmasıdır. Dolayısıyla şekerli içecekleri verdiğiniz zaman bu olasılığı azaltmış oluyorsunuz. Diğer önemli bir konu ise bitki orijinli süt tüketelim mi? Kesinlikle çocuklarda bunu önermiyoruz. Sadece soyalı sütü verebiliriz. Çünkü inek sütüne en yakın süt soya sütüdür. Bu soya sütünü istisna olarak tutabiliriz. Mesela ben de haftada bir gün vegan besleniyorum. Orada da badem sütünü kullanıyorum. Onun da kendine göre avantajları var. Ama çocuklarımızda kesinlikle diyet sütler ya da bitki kaynaklı sütleri kullanmıyoruz. yüzde yüz saf, yağlı, tam yağlı çocuklarımıza sütü öneriyoruz. Bunu da vurgulamış olalım. Ee, burada e, Diğer önemli bir nokta ise tatlandırıcı içecekler. Kesinlikle tatlandırıcı içe, e, e, içeren içecekleri de kullanmıyoruz. Bunların uzun vadede yan etkilerini bilmiyoruz. Gene şeker ve tat duyusundaki değişikliklerden dolayı yanlış alışkanlıklara kaydırma ihtimalimiz var. Diğer önemli bir nokta ise annelerimizin arasında çok yaygın olan devam sütü, devam maması. Bakınız, biz bunları bir yaşından sonra kesinlikle önermiyoruz. Ondan önce de önermiyoruz. Bizim asıl amacımız anne sütü ve ek gıdalarla çocuğumuzun beslenmesidir. Dolayısıyla böyle bir moda, bir akımla bunları kullanmamız gerekmiyor. Biz her türlü gıdayı doğal ve temiz olarak almalarını öneriyoruz. Şimdi şekerli içeceklerin bir, kilo alma ve obezite riski, buna bağlı olarak diyabet, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları gibi birçok soruna yol açıyor. Şunu unutmayın, erişkin yaşta gördüğümüz birçok hastalığın temeli çocuklukta atılmaktadır. Bunun da en önemli temel kaynağı metabolik sendromun, yani şeker içeriği yüksek gıdalarla tüketimin getirdiği obezite, hipertansiyon, kalp damar hastalıklarının temeli çocuklukta atılmaktadır. Bunun da temeli şekerli gıdalardır. Onun için de bundan mutlaka uzak durmamız lazım. Şekerli içeceklerin diğer bir temel sorunu ise karaciğer hastalıkları ve diş problemleridir. Bunları da önlemenin temel yolu bunlardan uzak durmaktır. Diğer önemli bir içecek kaynağı ise e, kafeinli içeceklerdir. Biz çocuklarda bunları kesinlikle önermiyoruz. Sinirlilik, odaklanma sorunları, uyku sorunları ve öfke nöbetleri gibi birçok soruna yol açmaktadır. O nedenle de kafeinli içeceklerin de çocuklarımızda e, kullanılmaması gerekmektedir. Bu e, özellikle şeker ve şeker oranı yüksek gıdaların kullanımı ileride e, bu e, zararlı gaz içeceklerin kullanımını da teşvik ettiği için bunlardan mutlaka uzak durmamız gerekiyor. Özetle ve e, net bir cümleyle ifade etmek gerekirse çocuklarımıza su içme alışkanlığını edindirmemiz gerekiyor. Yeterli miktarda su tüketimini sağlamamız, sağlamamız gerekiyor. Onun dışındaki içeceklerin e, özelliklerine göre hareket etmemiz gerekiyor. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın, beğenin ve daha fazla insana ulaşalım. Başka bir konuda görüşmek üzere, hoşça kalın.